Stryger orta uzak nokta.
Merhaba arkadaşlar, bugün Philips Hue Dimmer Switch'in nasıl e, programlandığını göstereceğim.
Dışarı hareketlendi. Top hala oyun alanında. Ve Walker çok uzun vurdu.
Şimdi oraya girdiğimizde ben Emir Anahtarı diye isim vermişler ben küçükken.
Serbest vuruş İngiltere'nin.
Şimdi bir oda, en fazla iki oda seçebiliyorsunuz ama ben bir oda kullandığım için.
Raheem Sterling.
Normalde evimizde çok oda var. Her odada en az bir ışık alıyor.
İşte ikinci kez kaleye doğru geliyor bu akşam.
Ama benim Hue ışığımda, annemlerin Hue ışığında bir oda içinde aldığım bütün ışıkları kullanıyorum.
Raheem Sterling. Declan Rice.
Birkaç gün içerisinde Dimmer Switch'in ikincisi gelecek.
Doğru oynadı.
Neden ikincisi gelecek? Çünkü size Philips Hue Wellness'ın tanıtımını yapacağım.
John Stones.
Bildiğiniz üzere Wellness kutusunun içinden e, bir tane daha Dimmer Switch çıkıyor.
İngiliz taraftarının biraz daha desteklerini arttığını söyleyebiliriz.
E, Philips Hue Wellness'ım üç gün sonra gelecek. Sonra size tanıtımını yapacağım. Bu arada Philips Hue akıllı buton geldi. Şu an babamlarla İstanbul'da. Babam gelince onun da tanıtımını size yapacağım ki Philips Hue Wellness geldiğinde zaten buton burada olacak.
Stones.
Bu arada Philips Hue'nun Wellner diye modemi, modeli de var.
Simon. Vestergaard. Vestergaard.
Ve bir de
İki oyuncu arasından çıkamadı ama Delaney bırakmadı.
e, zaten bu arada onlar beyaz ambiyans ve içine ampul takıyorsunuz. Yani o yer yani.
Saka.
Philips Hue'nun içine Philip, kutudan çıkan Philips Hue White Ambient ampulünü takıyorsun.
Vurdu.
Ee, ilk basıcıya bastık. Bu Energize'dı galiba. Yok.
Christensen.
Böyle gidiyor işte.
Højbjerg. Vestergaard.
Emir renk sırası eski solar et. Bu varsayılanlar en son açık durum parlak karartılmış gece ışığı ışık planları.
Orta alana kadar geldi.
Bu da görünümler. Savannah Sunset, Tropical Twilight, Arctic Aurora, Spring Blossom.
Geldi.
Ve bu dördünden sonra benim oluşturduğum bir sürü skena var. Onları da koydum.
Vestergaard.
Ee, bunları böyle ayarladım. Ve sıfırla deyince ışıkların e, kendi eski planını e, eski planını tekrar geliyor.
Simon Kjær.
Silince dimmer switch tek başına kalıyor. Yani birkaç gün uzun süre falan kullanamıyorsunuz switch'i. Ama şuradan setup'a basınca dimmer resetleniyor ve tekrar birce eşleyebiliyorsunuz. Zaten bunu Philips Hue Wellness gelince anlayacağız.
Baskı yapıyor Simon Kjær. Kasper Schmeichel.
Christensen.
Bu arada şurada motion sensörüm var.
Christensen.
Bu sensörün de ayarlamasını size anlatayım. Zaten Philips Hue Wellness ve e, buton gelince size ayarlamasını en baştan göstereceğim.
Tekrar Christensen.
Kutu açılışını falan da. Bu motion sensörüm var.
Dolberg geldi orta alana doğru.
on sıfır beş sıfır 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 arasında e, de, diyorum ki evet güneş varken aydınlık.
Simon Kjær. Stringer.
Yani ben bunların başlarına evet veya E V T koymuşumdur herhalde alışkanlıktan.
Gösterdi.
Seviyorum böyle yapmayı. Bir dakika sonra emir kapalı.
Delaney. Højbjerg.
Gece davranışı sıfır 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 on sıfır beş karartılmış.
Mehle'ye bıraktı. Çok iyi kullanan bir isim Mehle. Højbjerg.
Gece ışığı çok karanlık olur. Karartılmış daha iyi. üç dakika sonra emir kapalı.
Dolberg şu ana kadar topu verdi.
Neden şimdi ben buna e, üç dakika dedim biliyor musunuz? Ve e, gündüz davranışında bir dakika dedim. Gündüz aydınlık olacağı için ışıklara çok gerek kalmaz. Gündüz duyarlılığı, yani gecede biraz iş yaparsak ışıklar açık kalsın dedim.
Simon Kjær. Gerisinde hareketlenmişti.
Fakat bunu beş dakikada yapabiliriz ya. Evet, iyi.
Simon Kjær ve Delaney.
Burada gündüz duyarlılığı ve hareket duyarlılığı var.
Kasper Schmeichel.
Şu sensörü bir çalıştıralım da.
Phillips. Saka. Saka. Saka döndü.
Şu sensörü açtım arkadaşlar.
Mehle'ye bırakmadı. Kardeşi İngiltere'de.
Çünkü e, yoksa ayarlarını değiştiremiyoruz. Gündüz duyarlılığı artıda olmalı. Hareket duyarlılığı bu kadar olmalı.
Stones.
Ee, arkadaşlar ben Philips Hue Calla ekledim.
Luke Shaw.
Bu yüzden e, galiba burada çıkmış da Philips Hue Calla içeride ne yapsın ki?
Phillips konuluyor yanına.
Bakalım.
Declan Rice.
Evet hakikaten ya.
Pickford.
Renkleri değişti ışıkların bir anda. E, şu sensör şurada kalsın, ışık mavi.
Rakip yarı alanda baskısı.
Sensöre hareket duyarlayacağım. Oğlum. Niye ışık mavi kaldı? Neyse. Sensörü yerine takalım.
Bırakmadı Westergaard. Delaney. Damsgaard. Damsgaard.
Fakat şuradaki siyah noktanın ne işe yaradığını ben de bilmiyorum.
Dolberg. Damsgaard ceza alanında.
Hareketi algıladı.
Dışarıda.
Yüksek duyarlılık. Bunların hepsi artıda olacak arkadaşlar.
Minik ve geleceğin Yavrupu olarak gösteriliyor.
Hareket algılanmadı.
Danimarka'nın efsane ismi.
Yani Laudrup'a benzetiliyor. İşte Damsgaard vuruşunu yaptı. Top dışarı gidiyor.
Hareket algılandı diyor. Bakın bütün ışıkların ekranda rengi değişmiş.
Rusya'ya çok güzel bir gol atmıştı Damsgaard. yirmi yaşında.
Beyaz olmuş ışık.
Üçüncü kez milli takım
Tamam, iyi. Çalışıyor o zaman.
yirmi beş dakika geride kaldı.
Şimdi ben bunu gece için açacağım.
İngiltere sıfır, Danimarka sıfır.
Sensörü de orada durmasın ya. İlla benim tarafa mı gitmek gerekiyor?
Walker, Saka,
Bu arada sensörün şey davranışını
Saka. Oyuncu girdi, çıkamadı.
azalmaya başladılar arkadaşlar.
Kalabalık trafikten. Ama serbest vuruş kararı geldi.
Şimdi gece on ikiden itibaren bu ışık artık hareket, bu sensör artık hareket algıladığında ışıklar karartılmış bir şekilde yanmaya başlayacak.
Ve serbest vuruş kullanılacak şimdi.
Ben bu sensörü gece iş falan yaparken diye kullanmak istemiştim.
Danimarka'nın oyuncularıyla barajı oldukça uzak mesafe.
Şimdi
Mason Mount topun gerisinde, Saka topun gerisinde, savunmada yine
bakın sensör hareketi algıladı. Fakat ben bu sensörü çok kullanmam herhalde.
uzun boylu isimler rakip ceza alanı içinde.
Sensörü nereye koyacağımı biliyorsunuzdur.
Mason Mount yaptı ortasını, uzak nokta. Maguire yükseldi ama vuramadı, atak devam edecek.
Şuraya bir yere takayım işte.
Luke Shaw. Luke Shaw ortası uzak nokta. Harry Kane yerde devam ediyor ve Mason Mount bu kez.
Evet. Philips Hue sensör takıldı.
Phillips
Evet arkadaşlar. Sensörü nereye koydum diyeceksiniz.
görüntü
Bulması zor fakat sensör şurada duruyor.
çok önde kurdu.
Şimdi bu senaryoyu da önceden planladım. Üst kata çıkıyorum. üç dakika bekleyeceğiz. Sonra da ben aşağı kata ineceğim. Bakalım ışıklar yanacak mı?
Bir serbest vuruş kararı daha geldi. Daha tehlikeli bir ve Damsgaard
Ben kamerayı durduruyorum. Arkadaşlar şu an gece yarısı olmadığı için bakın aradan bir dakika geçmiş. Işıklar kapandı. Ve aşağı kata iniyorum.
Yavaş in, yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar. Bakın merdivenden indiğim anda ışıklar yandı. Demek ki sistem çalışıyor. Ve bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın.